Saygıdeğer Metropol T V izleyicileri, bu hafta yine de Fotoğrafların Dili Olsa programında sizlerle beraberiz. Bu hafta Denizli Lisesi'nden bin dokuz yüz altmış yılında mezun olan ve Denizli'nin çok önemli kişileri ve Denizli'de faydalısı olan doktorlar, öğretmenler, eğitimciler yetiştiren bir okul. Bu okulda yıllar sonra Doktor Metin Vural koordine ederek böyle bir gece koordine etti. Korum Otel'de yapılan bu otelde onların zamanında öğretmenleri olan kişileri de davet ederek onlara birer ödülle ödüllendirmiş oldular. Şimdi sizlere bu ödülleri alırken kişileri bildiğim kadarıyla tanıtmaya çalışacağım. Fotoğrafta gördüğünüz gibi Valimiz Sayın Rifat Kaplan, uzun yıllar eğitimcilik görevini yapan Denizli Lisesi'nin müdür muavininden müdürlüğüne kadar gelmiş olan Sayın Burhan Saraçoğlu ve ilk başta da Metin Saydalı görmektesiniz. Yanındaki arkadaşı e, tanıyamadığım için onun ismini söyleyemeyeceğim. Sayın Valimiz Rifat Kaplan anlamlı bir konuşma yaptı. Ve eğitimcilerin gelecek için Türkiye'mize çok büyük katkıları olacağını söyleyerek uzun bir konuşma yaptı. Bu uzun konuşmasından sonra da Sayın Burhan Saraçoğlu'na plaketini verdi. Ve bu arada gördüğünüz gibi Metin abimiz gerçekten de zıpkın gibi bir delikanlıymış. Rahmetli Burhan Saraçoğlu da Allah rahmet eylesin, Denizli Lisesi'nde çok büyük katkılar olmuştur. Biz bin dokuz yüz altmış dört altmış beş yıllarında lisede okurken, ben o zaman lise bir öğrencisiydim. Lise bahçesinde bir gün tuvaletinden, dışarıda bulunan tuvaletinden dumanlar çıkıyordu bacasından. Eyvah yangın var dercesine apar topar giden Burhan Saraçoğlu bu dumanın nereden geldiğini oraya gidince anlamış oldu. Bir baktılar ki bütün talebeler tuvalette sigara içiyor. Ve bu sigara dumanı da bacasından püfür püfür esiyor. Ve tabi cezalarında buluyor arkadaşlar. Burhan Bey zaman zaman Okula gelmeyen talebelere tespit ediyor ve bunları bilardo salonlarında, kahvehanelerde baskın yaparak yakalayıp götürürdü kendisi. Böyle de bir özelliği vardı. Çok nüktedan bir insandı Saraçoğlu. Gerçekten de Denizli Lisesi'nden mezun olan kişiler Sayın Hocamızı Bürhan Saraçoğulları'nı unutmak mümkün değil. Bir başka fotoğrafa da geçmek istiyorum. Bu arada denizde uzun süren bir çalışması yapan Cumhuriyet Başsavcısı Talat Uğur Dündar'ı görmektesiniz. Talat Dündar plaketini de e, soy ismini hatırlıyorum, Cengiz Hoca. Cengiz Hoca'ya verirken ve arka planda da görünen de yine de Bürhan Saraçoğlu hocamızı görmektesiniz. Değerli izleyiciler, Metropol T V'nin bu haftaki Fotoğrafların Dili Olsa programında sonuna geldik. Bir sonraki haftaya buluşmak ve görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.